Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Survivor kim elendi, kim gitti? 17 Mart 2020. Survivor elemesi bu akşam gerçekleştirildi. Dokunulmazlık oyununu kaybeden Gönüllüler takımı, Pazar günü Cemal Can'ın ilk eleme adayı olarak belirlemişti. Ancak bu akşamki eleme konseyinde şoke eden bir gelişme yaşandı. Gönüllüler takımı için oldukça zor bir eleme konseyi oldu. Bu akşamki eleme heyecanından önce ise yarışmacılar için oldukça önemli olan Survivor iletişim oyunu oynandı. Halk oylamasına göre, Gönüllüler takımında ilk ikiye giren ilk isim Nisa, ikinci isim ise eleme potasında olan Cemal Can oldu. Bu durumda Cemal Can'ın eleme adaylığı düştü. Yeni eleme adayını Cemal Can belirledi. Diğer eleme adayının ismini ise Nisa söyledi. Üçüncü adayı ise oylamadaki üçüncü isim olan Yunus Emre belirledi. Ancak Yunus Emre'nin en çok oy alan üçüncü yarışmacı olması, Evrim başta olmak üzere bazı Gönüllüler takımı yarışmacını şoke etti. Nisa, yarışmadaki performansını zayıf bulduğunu söylediği Tayfun'u ilk aday olarak belirledi. Eleme adaylığı düşen Cemal Can ikinci eleme adayını Ceyhun olarak belirledi. Yunus Emre de üçüncü eleme adayı olarak Evrim'i seçti. Tayfun, Ceyhun ve Evrim'in girdiği eleme potasında, en az SMS oylaması alarak Survivor'a ve adaya veda eden isim Tayfun oldu. Survivor'da iletişim ödülünü kim kazandı? Survivor'da ailelerini ve sevdiklerini özleyen yarışmacılar için iletişim ödülü oldukça önemli bir motivasyon kaynağı oluyor. Kıyasıya rekabetin yaşandığı iletişim ödülünün sahibi Gönüllüler takımı oldu. Gönüllüler takımı ailelerinden aldıkları fotoğraflar ve mesajlarla duygusal anlar yaşadı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırlayan Gündem Survivor.